Üstadım merhaba.
Merhaba.
Bana vekil oldun, rehber oldun, getirdin buraları. Birazcık kısaca tanıtır mısın? Neredeyiz, neredeyiz, hangi tarihte?
Dostlar, bugün 24 Eylül 2020 Çarşamba. Gece saat 001. KAZAKİSTAN'ın başkenti Astana'dayız. Yeni adıyla Nursultan'dayız. Şu anda Astana'nın en büyük camisi olan Ortalık Meşit'teyiz. Yani Meydan Camii'ndeyiz. Muhteşem bir cami, dört minareli bir cami. Arap sermayesi yaptı burayı. Arap iş adamları. Dışı gördüğünüz gibi muhteşem. Ama içi dışından da muhteşem. Pandemiden dolayı kapalı olduğu için içini size gösteremiyoruz. İnşallah başka bir seyahatte.